Haluk abi, Haluk abi dur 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 dur. Dur. Ee, şu park olayını ben halledeyim mi? Ehliyet alacağım ya.
Evet, yani iyi de yapabilecek misin Reyhan bacım? Yani bu öyle vites değiştirmeye benzemez hani.
Yok yok, sen şu manevra olayını söylüyorsun. Ben olaya hakimim, merak etme sen hadi.
Başka şimdi ya.
Ya Haluk abi bu zaten Mazhar'ın arabası değil mi? Mazhar bana hep arabayı veriyor ki.
Ee, veriyor mu arabayı? Veriyorsa... Ee, ortalıkta çok öyle araç maraç da yok yani. Zemin müsait. İyi hadi. Göster bakalım hünerini Reyhancan yalnız. Beri bak. Araba emanet, onu göz önünde bulunduralım, he mi?
Bana bak. Dur. Biz ineceğiz. Önce biz ineceğiz. Ondan sonra sen ne yapacaksan yap arabada. Deney faresi değiliz biz. İniyoruz. İn, in çocuğum.
Ben de dışarıdan seyretmek istiyorum bu özel olayı çünkü içeriden pek fazla cesaret edemedim. Ben de ineyim. Kusura iniyorum.
İn, in. Allah. <laughs> Aman be, siz de amma abarttınız ha. Alt tarafı park edeceğim yani. İzleyin, şoförlük görün. Şoförlük bak şimdi bak bak bak. Şoförlük görün.
Ee hadi geleceksen gel Reyhan bacım, arkası boş. Şey yap, tak vitese. E, boş arkası, gaza bas işte, gaza bas, gaza bas. Gaza bas.
Ay!
E, e, kaput.